Sonra diyor ki imamlarımız ve nekulu, deriz ki İnna Allah ettehaze İbrahim'e halila. Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı halil edinmiştir. Ve kellemallahu Musa teklima. Musa Aleyhisselam'la söz söylemiş, kelam etmiş, konuşmuştur. İmanen ve tasdikan ve teslima. Bütün bunlara iman eder, bunları tasdik edir, eder ve teslim ederiz. Evet, Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı halil edinmiştir. Bu e, Kur'an nasıyla sabit. Nisa suresinin yüz yirmi beşinci ayetinde ve men ahsenu dinen mimma esleme veçhehu lillahi ve huve muhsin vetteba'a millete İbrahim'e hanifen vettehadallahu İbrahim'e halila buyuruyor. Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı halil edinmiştir. Buradaki hullet, halil ne anlama gelir? Ee, kelimenin kökeninden hareketle ulema e, çok farklı izahlar yapmışlar. Halle fiili bir şeyin e, bir şeye sızması, e, hücrelerine nüfuz etmesi anlamına geliyor. Araplar mesela kürdana hilal diyor. Dişlerin arasına e, girdiği için. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'a e, Halil demiş olması Cenab-ı Hakk'ın onun sevgisinin İbrahim Aleyhisselam'ın kalbine tam anlamıyla e, en ufak bir boşluk, bir gedik kalmaksızın yerleşip orayı tamamen kaplaması anlamında olabilir demişler. Yahut gene bu etimolojik e, kökenden hareketle İbrahim Aleyhisselam'daki Allah sevgisinin, muhabbetullah'ın eksiksiz, tam, mükemmel olduğunu ifade eder diyenler olmuş. Yahut bu özel bir dost edinme e, tarzıdır diyenler olmuş. E, Hazreti İbrahim'i kendi dönemi için risalet e, ve nübüvvet vasıflarıyla seçip görevlendirmiş Cenab-ı Hak. Ona e, kendi dönemi için özel bir tahsiste bulunmuş. Dolayısıyla hullet bunu anlatıyor olabilir demişler.
Bir başka tahlile göre hullet kelimesinin gene etimolojisinde muhtaç olma var. Buna göre Halilullah Allah'a ihtiyaç duyan, muhtaç olan demek. Fakr-ı zaruretini, ihtiyacını Allah'a arz eden demek. Malum olduğu gibi İbrahim Aleyhisselam Nemrut tarafından ateşe atıldığı zaman Cebrail Aleyhisselam kendisine geldi ve bir hacetin var mı diye sordu. O da sana bir hacetim yok dedi. <clears throat> Senden bir beklentim yok. Yani bu ben hacetimi Allah'a arz ettim. O benim içinde bulunduğum durumu biliyor, görüyor. Ben hacetimi sana değil ona arz ederim anlamında. <clears throat> Dolayısıyla o kritik anda düşünün ki mancınıktan atılmış ateşe doğru gidiyor. Orada e, yani denize düşen yılana sarılır hesabı. Cebrail Aleyhisselam da hazır gelmişken ya beni tut başka bir yere at veya şu ateşi söndür veya bu işe bir çare bul gibi e, o anda hemen ayağına gelmiş olan bu fırsatı değerlendirmeyi düşünür insan ama İbrahim Aleyhisselam öyle yapmamış. Sana ihtiyacım yok demiş. Allahu alem Halilullah olmasının böyle ifade edilmesinin e, bu olaydan kaynaklandığını söylemek yanlış olmaz. Bu söylediğim şey dışında, bu zikrettiğim hususlar dışında e, Halilullah vasfının Hazreti İbrahim'e tahsisi konusunda başka vecihler de zikredilmiş, başka izahlar da yapılmış. Kurtubi tefsirinde bunlar tek tek sıralanmış, isteyen oradan bakabilir. Allahu Ekber.